Günaydın. Cukulat's Feast. Vallahi sabah sabah güzel şöyle bir şölen verdi. Şölen sundu. Ziyafet. Cukulat's Feast. Cukulat böyle ziyafet vermeyi seviyor. Ha Cukulat? Good boy. Good boys. Hungry boys. Oh, get them bones, boy. Come here. Gel. Come here, Cukulat. Hemen, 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 hemen kardeşinin yemeğine sarkıyorsun ha. Look at that. Look at the pig. Pig is still hungry. He wants to get his brother's food. Now he's gonna thank Cukulat. Şimdi teşekkür edecek Cukulat'a ha. Aferin ha.